Üstüne koyacak malzemelerinizi getirin.
Fotoğrafını çek çek.
Bir şey sorabilir miyim Emine Hocam?
Tarak tarak getirelim. Tarağı bulalım. Efendim. Evet. Kıvam iyi. Biraz çikolata koyabilirsin ona ya.
Çikolata mı?
Bu şekilde düzgünlüğünü sağladıktan sonra kenarlarını sıyıyoruz.
Wow.
O ne?
Yani kokuyu özellikle.
Ha?
Ne atıyorsunuz içine?
Çikolata çikolata.
Ganaj yapıyoruz.
Ha, biraz daha çok olsun yani.
Adını unutmayalım. Ganaj.
Çok olsun, çok olsun.
Bu şekilde çeviriyoruz.
Aa, Evet, meyve olarak koyar.
Yazılı pasta için bu.
Üstüne de o konur ama geçince şey oluyor.
Yazı yazacağım inşallah.
Yazı yazmak için yer hazırlıyoruz. Bu şekilde. Kademe kademe. Evet, bunun üstüne artık yazı yazabiliriz.
Ne yazacaksınız Emine Hocam?
Ne istiyorsun?
Halk Eğitim Merkezi Pasta Çırağı Kursu. O yetişmez bu da.
Oğluna yapmak istiyormuş arkadaşlar.
O oğlum doğum günü.
Oğlun mu? Oğlun yaz. Tamam yaz hadi.
Oğlumun doğum günü on sekize giriyor. Hoş geldin on sekiz yazmak istiyorum.
Ne güzel.
Krem, krem, krema getir.
E, yazabilecek mi?
Ama torba getir. Hemen ondan keselim yaz. Bakın şöyle aralara şerit yaptığım zaman
Ben de öyle yapıyorum hocam.
Yazıyı da mı krem şantili yazdın hocam?
mesela ne yaptık? Aralara şunu da yapabiliriz. Şöyle serpiştirebiliriz.
Siyah çikolata çok
He.
Ha, çikolatayla mı?
iyi.
Ganajla mı?
Başka var mı?
Çok iyi.
Hayır, kremayla yazacağız. Şey beyazla, krem şantiyle pardon.
Kremayla mı? Ha, krem şantiyle.
Evet, krem şantiyle yazı yazacağız.
Yaprak mı yapıyorsunuz galiba hocam şimdi?
Neyle, neyle, neyle yazacağız hocam?
Yok yok, bildiğin kenarlara serpiştirme.
Ya yapıyordu, ne yaptı bilmiyorum ki.
Beyazla. Beyaz arkadaşım alalım biraz. Çok az hemen yeterli.
Birazdan mı yazacağız?
Ver sen. Başka renkle yazamayız.
Ben hani bu kanajla yazsa olmaz mı değil mi?
Yok, hayır olmaz.
Olmaz, tamam.
Çikolata akar gider.
E bununla nasıl yazacağız?
Hocam ben de onu yapmak istiyorum.
Sert olmaz mı krem şanti?
Ben mavi yapmak Pembe yapmak
Hayır. Bak şimdi görürsün.
Yumuşatacak.
istiyorum.
Ha.
Ben seni seviyorum yazacağım.
Sabırlı olun ha.
<laughs> Pastanın içine. Çok iyi değil mi?
Tamam. Sen yazabilecek misin? Bir kere göstereyim mi?
Hocam güvenemiyorum ben kendime.
Emre Hocam sen önce bir yaz örnek olarak görsünler.
Bence siz yaz ya.
Makas.
Şeyde ocağın yanında.
Makas getir.
Gördüm, duydum ben senin için. Aa, o kadar ince yani.
Bakayım ne kadar kestiniz hocam.
Şu şekilde kestim.
Hmm.
Hemen ucundan dokundum.
Aa.
Mesela ben ne yapıyorum ilk önce? Şunun üstüne deniyorum.
Aa.
Aha, o da güzelmiş.
Neydi? Hoş geldin.
on sekiz yaş.
Oo, Emre Hocam maşallah.
Hoş geldin.
on sekiz yaş. Vallahi ince bir işçilik istiyor.
Yaş mı yaşım mı hangisi iyi olursa?
on sekiz yaşım.
Yaşım. Yaşım daha güzel.
Ha, yaşım yapalım.
Oğlanın adı ne?
Basri.
Basri. Ha, o da kalp işareti değil mi hocam?
Kalp.
Çok iyi.
Hoş geldin. Bu olsa daha güzel.
Evet. <laughs>
Duyumuz olmadığı için biraz daha şey oluyor. Duyularla daha rahat yazarsın. Hani tartulet yaptık ya.
Evet.
Onun gibi düşün. Tamam mı?
Hmm.
Böyle ara ara. Ara ara. Hemen.
Ortaya koyuyorum.
Yapması zor onun ama.
Çevir. Evet.
Bravo.
Çevir.
Bir de şu bardakçı da vereyim. Bir de o yapsın.
Tamam.
Tamam. Süper. Sen bardakçı mısın?
He.
Evet.
Bir tane de o yapsın dedi.
<laughs> Bardakçı.
En sona dokunuşu.
<laughs> Kusura bakma, adını bilmediğim için.
Hepsini Nur Sema yapmış gibi.
Gel şurayı da sen yap hadi.
Babası görsün bunu, babası çok sever.
Hepsini Nursena yaptı.
Hocam ganajı nasıl bir torbaya
Dur.
Sakin
koyacağım?
Oraya değil, oraya değil.
sakin sakin.
Tamam.
Bozma. <laughs>
Çok yaklaştı.
Bir dakika değil.
Nursaray biraz yakın oldu ama olsun.
Heyecan yaptı hocam.
Tamam.
Evet.
Ganajı nasıl torbaya koyacağım?
Heyecandan.
Sıkma torbasına mı?
Heyecandan yok.
Onu oraya yaptı ya. Sıkma torbasına mı?
Hava yapıyor krema torbası bekleyince.
Hangi sıkma torbası kullandı o?
Ha, ondan.
Kalkıyor orada.
Üstüne şekerlerini atabilirsin artık şey.
Şekerden atarız.
Beyaz mı atayım?
Sarı.
Ne atmak istiyorsan.
Hocam buna dolduralım mı?
Gayet de güzel oldu.
Ganajı kullanım kullanıcı.
Oo, koyabilirsin. Süper. Mantıklı.
Ucunu nasıl yapacağız?
Ana mavi olmuş bunlar.
Hadi ya ben istiyorum.
Hocam kelebekleri de koyalım mı?
Koyalım.
Wow.
Nerede kelebekler?
Kelebekler burada.
Kelebek de girdi.
Aldın mı kelebekleri?
Burada burada kelebekler. Nereye koydun?
Tamam, kelebekleri.
Kelebek kelebek.
Kelebekleri ne yapıyoruz biliyor musun?
Alttan çıkma.
Nerede kelebekleri?
Alttan çıkma.
Bak şunun üstüne de koyalım böyle de.
Bakayım kelebekler nerede? Burada. Ha.
Wow.
O kelebekler yeniyor mu?
Çok böyle ikiye katlamıyoruz da kırılma ihtimali çok yüksek. Bak şu an kırıldı.
Ee,
Şöyle yapıyoruz. Ee, hafif kıvırıyoruz sadece. Şu şekilde.
hmm.
Aa, çok güzel oldu.
O öbür yapayım mı bir daha, öbürlerini evde mi yapayım?
Ya. Yap yap, bir şey olmaz.
Hocam buyurun.
Yumuşar sadece. Tamam.
Akıyor diye.
Nerede bu?
Bu da akıtmamız. Hocam yapayım.
Tamam tamam.
Aa, çok güzel oldu.
Biraz yoğun olmuş bu.
Hadi ya. Şey çikolatası mı fazla?
Evet. Ya kuvertür her zaman daha toktur.
Hatırladın mı sen şeyi?
Akışkanlığı biraz daha zor olur.
Hadi ya.
Ama oldu. Güzel. İşlenmemiş çikolata olduğu için.
Bunları eve götüreceğiz. Ne o? İçine götür sonra.
Bozma. Evet. Bunlardan da koyacağız mı acaba?
Ters yapmışım.
Ters yapmışsın
Ortaya ortaya
Ters
Emine.
çikolata yetmeyebilir.
yapmışım.
Açtı parçaya.
Kelebekleri yüzü buraya bakacak.
Buraya bak.
Biz o beyazdan yaparız ya.
Aa.
Neydi o?
Bir parça kalmadı mı benim?
Ablanın maviden yaparız.
Nanajımı eritebilir miyim hocam?
Hı hı.
Başlayayım mı?
Arkadaşın o.
Varsa başka bir tane daha çikolata.
Emine alayım mı?
Al al, al al.
Eritmek için.
Al hemen bulaşık sen. Al bak.
Siz alacaksınız mı bunun içindekileri?
Yeter mi o?
Bunu yıkayayım mı hocam tekrardan?
Yetmez. Yıkama, kullanabilirsin aynı şekilde.
Ablayla bölüş. Onu da koy. Onun kremasıyla. Bu benim miydi?
Sen ortasına bir şey, bisküvilerden falan koyuver.
Benim.
Çakıl taş atalım mı araya?
At.
Alalım be.
Çakıl taşı at. Şu aralarda şunları koyalım.
Koyayım mı bisküvilerden de hocam? Kapansın mı üst beyaz yere?
Ben boya yapacağım abi.
Kapatabilirsin, kapatabilirsin.
Emine, helal olsun.
Hadi.
Hayal olsun ne demek
Evet.
Boya, boya yapacağım hocam.
ya?
Hadi bakalım ne renk yapacağız?
Bunun içine Ben
Sen al bakalım bir renk.
Aa,
onları
Sen al bakalım.
bunları doğruymuş. Ben hocam ikinci kat sandım.
Buradan yapacağım.
Birisini böyle yap.
Sıvama mı?
Kimini böyle yapsak, kimini şöyle yapsak.
Tamam, boş olan varsa arkadaşınkini alabilirsin. Boş bitti ya.
Şöyle.
Nursema bunu koy.
Tamam mı?
Tersi de çok hoş görünmüyor ya.
Şuraya şunu böyle kibar kibar.
Böyle aralarını şunu ama.
Kibar kibar. Elini hiç kaldırmıyorsun.
Böyle
Böyle kibar yap.
Değil mi?
Bak istersen şunu da yapabilirsin mesela.
Tersi de çok hoşuma gitmedi. E tamam baksana.
Şu da bir süs şekli arkadaşlar.
He.
Bak bu şekilde yapabilirsin. Ama üstüne de mesela bak bunu da yedireceksin.
Şu ön sırayı da bununla kapatalım.
Kibar. Böyle hafif hafif yumuşak hareketler.
Tamam.
Hadi bakalım.
Hocam geliyorsunuz mu?
Geliyorum.
Renkli kart.
Hemen.
Sarı.
Ben mahvetmedim.
Saat kaç oldu? Dört.
Turuncu.
Ay pardon. <laughs>
Kahverengi. Başka hangi renk var?
Başlasam başlamasam mı?
Beyaz pek belli olmayacak.
Sen ne yapacaksın süsleme?
Aynı renkler niye yan yana duruyor?
Renkli mi?
Ne bileyim.
Nasıl olacak?
Hocam hiçbir şeyim yok.
Onun yanında da sarar Sarının yanında sarar.
Ondan bundan ne buldu bir şeyler yapacağız işte.
Tamam.
Şöyle yap.
Öyle oldu.
Tabii. Olay.
Yeter.